Rüzgar keser yüzümü, geceye karışırım. Motor sesi yankılar, asfaltta yarışırım. Neon gözler açılır, göllerle konuşurum. Bu şehrin içinde kaybolmam, ben gecede doğmuşum. Camdan içeri sızar soğuk gece nefesi. Bas titreşimle iner kalbimin derin sesi. Cowbell çalar, ritim çöker şehrin tepesine. Gölgeleri sürer, ben karanlığın efendisi. Drift atar düşüncem, zihnim kayar çizgiden. Karanlık sokaklarda geçer önüm gizliden. Adımlarım duyulmaz, süzülürüm sessizden. Bu şehir beni tanır, ben gelirim geceden. Rüzgar keser yüzümü, geceye karışırım. Motor sesi yankılanır, asfaltta yarışırım. Neon gözler açılır, göllerle konuşurum. Bu şehrin içinde kaybolmam, ben gecede doğmuşum.